Ya Direğimin üzerine bir de Enes Batur izleyelim. Enes Batur kardeşim izleyeyim. Ben Enes seviyorum ya. Bu Enes'in her ne kadar millet üstüne gitse de seviyorum bu çocuğu.
Lüks spor aracıyla ilerliyordu. Araç bir anda kontrolden çıktı.
Resmen ölümün kıyısından
Var geçmişte hataları ama.
döndü.
Kız arkadaşı da araçtaydı. Büyük bir
Oğlum ben buradaki şeye takıldım, onu açacağım sadece. İzledim bu videoyu bu arada şöyle bir, bir sara sara. Bak.
Ben iyiyim dedim. Ece Naz geldi. Başıma kalan
Çarpması söz konusu değil. Tamam, biz de yeşili seviyoruz.
çok yalnız hissettim. O kaza yaptığımız gerçekten gücüm olsa orada şok içindeyim ya, kaza yapmışım muhabir bu, bu nasıl
Amına koyayım. Çocuğun perti çıkmış muhabirlere bak ya.
Kız arkadaş
ben orada şok içindeyim ya, kaza yapmışım, muhabir bana gelip şey diye soruyor.
Neler yaşadınız o anda? Kız arkadaşınız da yanınızdaydı.
Fuh diye bir koyacağım böyle mikrofon ağzına girip diye bir ses çıkacak orada böyle. En uyuz olduğum şey ya.
Gerçekten
Hani işimi yapıyorum diyorlar ya.
gücüm olsa dönüp bir şey der. Ben düşünüyorum.
Alçak pozisyonda otur.
Şu arabanın ha, şu
Yorum yapmış o kazayla
Asfaltı kaldırmış artık.
babasının yorumunu.
ilgili.
Baksana abi.
Ağacın kökleri
Ağacın yüzde zaten yarısı ağacın yolda lan.
yola taşmış, asfaltı kaldırmış artık. Yani direkt ağaca çarpması söz konusu değil. Tamam, biz de yeşili seviyoruz. Ya o ağacın köküyle beraber oradan alınıp başka yere götürülmesi lazım ya da herhangi bir işaret, ibare ve insanlara uyarıcı trafik işaretleri olması lazım.
Doğru.
Bu arabaların özelliği çok daha fazla alçak pozisyonda oturuyorsunuz. Motoru çok güçlü ve büyük bir motoru var ve ön kaput kısmı yüksekte kalıyor. Yani oturduğunuz zaman bakın başlık hizası, telefonu çeviriyorum şu hizadan. Bak yaralı şişman orada duruyor. Kalça kısmından aşağısı göremiyorsun. Yani orayı zaten görme şansınız yok buradan. Oraya ilk darbeyi aldıktan sonra
Tamam tamam. Dur çıkıyorum.
lastik sola doğru refleks yapıyor. Ondan sonra yükseliyor ve lastik kısmından parçalayıp sol çamurluk kısmından vuruyor. Ön tamponda hiçbir şey yok çünkü. Ondan sonra yan tarafa doğru takla atıyor refleks olarak.
Hani babamın söylediği de aynı şekilde nefret ediyor ki ben kaza yaptığımda öylesine nefret ediyorum, okumak istemiyorum. Tweetler oldu saçma. Bunun yanında beni üzen şeyler de oldu.
Bak bak yorumlara bak yorumlara.
Twitter'da hakkımda çıkan kötü tweetler oldu saçma sapan.
Kendisinin bir kuruşluk faydası yok. Faydası olan ağaca vuruyor.
Bunları tek tek okumak istemiyorum çünkü gerçekten.
Camaro'ya yazık oldu.
Yani beni tanımıyor, benim nasıl bir insan olduğumu bilmiyor ama benden öylesine nefret ediyor ki ben kaza yaptığımda ölmemi dileyecek kadar insanlar var hayatımda.
Ağaç için endişeliyiz. Çok ayıp ya valla. İnsanlık bitmiş oğlum insanlarda.
Tanımamasına rağmen ve bu kötü bir his. Twitter yorumlarını gerçekten umursamıyorum. Hatta bir tanesine, sadece bir tanesine cevap verdim. O da belki bir şey verdim. O burada
Evet abi Twitter'ı ben de hiç sevmiyorum bu yüzden ya. Kullanmama sebebim o. Millet niye kullanmıyorsun kullanmıyorsun diyor da. Yok abi yani hep söylüyorum Twitter insanların kendini önemli hissettiği, e, yıkık hayatlarını örttüğü ve her şey hakkında eleştiri yapabilme hakkını kendine verdikleri boş beleş bir platform abi. Yani bunu tüm genelleme yüzde yüzü için söylemiyorum bu arada. Sadece böyle bir kesimin aşırı derecede fazla olduğunu gördüğüm için midem bulanıyor. Twitter cahili olduğum için e, nereyi ne şekilde takip etmem gerektiğini bilmiyorum. O yüzden de linçlemeyeyim şimdi yani ama ben ne zaman Twitter'a girsem içim sıkılıyor yani. Ya da ben kullanmayı bilmiyorum. Eğer siktir lan ne alakası var kullanmayı bilmiyorsun diyen varsa doğrudur. Ee, ama böyle çok şey geliyor bana yani. Hani yazayım da bir bok olsun kafasıyla kullanan çok insan var. Güzel mizah sayfaları var. Güzel böyle kültür içerikli ne bileyim öğretici şeyler de vardır diye umut ediyorum. Eğer biliyorsanız Twitter kullanmayı bana bir yerden yazın abi. Öğreneyim anasını satayım. Giremiyorum ya. Girdiğim zaman sadece insanların birbirini dislediği ve birbirine saldırdığı bir yer olarak ya da bizim yakın çevre öyle yani. Bizim çevremiz böyle. Yabancı yerleri falan takip etmek lazım belki de. Bana geliyor mesela firma işte Twitter postu da istiyoruz. Yok diyorum kardeşim kullanmıyorum. Aa işi veremeyiz o zaman. Verme diyorum yani Allah ne yapayım. Tepki kolik aç. Ne var tepki kolikte ya?